39. Sokakta oturuyoruz. Bizim binanın şu an yanında olan daire sıkıntılı. Yani her gün kum dökülüyor içinde. Yani aslında mahallede problem var. Bazı evlerin içi çatlak. Yani yıkılmasını istiyoruz. Ev sahibine de kaç kere ilettik.
Kentsel dönüşüme girmesi gerekiyor.
Yani şu ana kadar konuşan olmadı. Yani bekliyoruz, yıkılmasını istiyoruz. Çünkü çoluk çocuğumuz geçiyor, sıkıntı oluyor.
Kentsel dönüşüm.
Ve kentsel dönüşümle ilgili bir proje olsa iyi olur. Depremle ilgili zaten problem yaşıyoruz. Yarın öbür gün geçerken çocukların üstüne düşerse çok problem yaşayacağız. Yani bunun vebalini devlet kaldırır. Yazık yani. Belediyenin bir an önce bir şey yapması lazım.
Buradaki binalar bütün haraba olmuş. Gelen geçen burada tehlike arz ediyor. Çoluk çocuk geçer. Eğer bir zaten artçı depremler üst üste geliyor biliyorsun son zamanlarda. O için onun için gerekeni yapılmasını rica ediyorum.
Öncelikle ben bu mahalle sakinlerinden biriyim. Bu ev zaten tehlike arz ediyor. Bizim çocuklarımız buradan geçiyor, kardeşlerimiz, analarımız, babalarımız. Ben aşağı mahallede oturuyorum. Benim binamın üstüne az hasarlı deyip ben altta oturmama rağmen, binanın yükünü ben kaldırmama rağmen benim evime hasarsız diyorlar. Ben evime giremiyorum. Ben üniversite sınavına hazırlanıyorum ve ben hiçbir şekilde çalışamıyorum. Ben yardım bekliyorum. Bu zaten kiriş görüyorsunuz. Kiriş de kolona bağlı. Bizim kirişimizde çatlak var. Binada hiçbir şey olmamasına rağmen az hasarlı, bizim kirişimiz çatlak, binayı taşıyan biziz, hasarsız girilmiş.